Hûd suresinin bir ve ikinci ayetleri bize bu kitapla ilgili algımızın ne olması gerektiğini öğretiyor.
Söyle.
Diyor ki Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Elif lam ra. Elife lama ra'ya yemin olsun. Kitabun uhkimet ayatuhu. Bu ayetleri muhkem kılınmış, içerikleri doldurulmuş, sapasağlam, güvenilir kılınmış bir kitaptır.
Bir kitaptır.
Sümme sonra da fussilet açıklanmıştır bu, bu, bu ayetler. Hmm. Kim tarafından? Milledün hakimin habir. Her hükmünde hikmet sahibi olan ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından açıklanmış.
Orada ledün tarafından, katından manası.
Evet, evet tarafından demek e, açıklanmıştır. Fussilet. Hatta Fussilet diye müstakil bir sure var Kur'an-ı Kerim'in kırk birinci suresi Fussilet suresi.
Bu süre süresi.
Onun da ilk ayetleri bunu söylüyor. Kur'an'ın ayetlerinin apaçık ortaya konulduğunu, tafsilatlı bir şekilde ortaya konulduğunu ifade ediyor. E, Hûd suresinin ikinci ayetinde Rabbimiz bu kitabın ayetlerini niçin kendisinin açıkladığını gerekçelendiriyor. Buyuruyor ki bunları ben açıkladım. Ella ta'budu illallah'e. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye. Bakın şimdi ne ne kadar önemli bir uyarı. Yani biz şimdi kendi kafamıza göre, bana göre öyle, ona göre böyle, öyle anladım, böyle anladım filan gibi bir takım e, işi taca atıcı, topu taca atıcı yaklaşımlar ortaya koyamayız. Bu kitap Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamı. Bir defa kul olarak bu kitabı en iyi anlayan kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir tereddüdümüz yok. Onun da Kur'an'la alakalı tefsirleri Kur'an'dan bulduğu tefsirlerdir.
Evet.
Kur'an'ı yoğurmuştur zihninde. Çünkü her peygamberin e, hikmeti vardır. Hikmet onların ayetlerden hüküm çıkarabilecek, ayetleri yoğurabilecek muhakemeye sahip kılınmaları demektir yani. Biz sünneti de öyle algılarız. Yani hikmet, e, hikmet sünnettir. Yani peygamberin Kur'an'ı anlayabilme muhakemesinin e, ifadesidir. E, hamuru yoğurabilmesi ya da içerisinden hakikatleri e, bulup süzüp bize sunması demektir.
Süzüp çıkarabilmesi.
Hem söylem olarak hem eylem olarak peygamberin vazifesi budur sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bizim de yaptığımız e, aşağı yukarı böyle bir şey. Yani biz bir ayeti anlatırken o konuda Allahu Teala'nın açıkladığı başka ayet varsa, yani bu konuyu açıkladığı başka ayetleri varsa onları görmemiz lazım.